Herkese yeniden merhabalar, kanalıma, Medine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Daha önceki videolarımda sizlere taşınacağımızı söylemiştim ama hamilelik süreci girdi araya bebeğin biraz büyümesini bekledik. Çok şükür şimdi Halit Paşa'mız tam üç aylık oldu. Sizlerle birlikte inşallah taşınma anlarımızı da paylaşmaya çalışacağım. Şimdi yeni evimiz için birkaç eşya bakacağım ve alacağım. Aldıklarımı da size göstermek istiyorum. Hadi o zaman gidelim. Evet, şimdi geldim mağazaya doğru giriyorum. A V M'nin içinde e, kocaman bir mağaza var. E, ev malzemeleri satan, koltuk, mobilya vesaire. Şu anda hava yaz akşamı gibi böyle yirmi dokuz derecelerde falan, çok güzel. Bir de H E S kodu gibi bir şey var, onunla giriyorsunuz. Onun dışında giremiyorsunuz. O yüzden e, çok kalabalık değil. Hadi içeride görüşürüz. Bu arada Arabistan'da da vaka sayıları yükselişe geçtiği için tekrardan uçuşları e, ikinci bir karara kadar kapattılar. Şöyle size de göstereyim. Burada buhurlar satılıyor. Çok meşhur bir mağaza. Yine bu şekilde buhur satanlar var. Arabistan'da buhur kültürü çok gelişmiş gerçekten. Şöyle size hemen yakılmış bir buhur var. Onu da çekmek istiyorum. Biz böyle özellikle cuma günleri ya da misafirimiz geleceği zaman yakarız.
تفضلي.
Maşallah. Hada eş ismu?
هذا بخور الإمارات.
Aa, bu İmarat buhuruymuş. Dubai buhuru yani. Şimdi koklayacağım. Oo maşallah. Çok güzel kokuyor ve çok hafif. Kem.
مية وخمسة عشر.
Hmm. Aa.
في هذا كسر عود مع عطور فرنسية.
Bakın bu şekilde. هذا عود.
أيوة مية وخمسة عشر.
Eyvah. هذا أحلى.
هذا فخم.
Aa. Bakın bu oud e, çok meşhur Arabistan'da. Bu da İmarat e, buhuruymuş.
Yeah.
Dubai buhuru yani. Çok güzel kokuyor. Şöyle de göstereyim, bu şekilde kömürün içinde yakıyorlar. Maşallah min hinak ana şemmet rihatu maşallah.
أيوة بخورنا مرة معروف ترى. هذا معمول.
هذا شوية ثقيل صح؟
معمول أيوة دهن. بس عندك هذه وهذا ال top.
هذا أيوة هذا مرة عجبني. إيش الأكثر شيء يمشي؟
هذا هذا ال top، وهي كل الاثنين ترى حلوة.
والله آه أيوة أيوة بس هذا عجبني.
هذا خفيف وهذا فخم. أيوة.
Şöyle göstereyim. Ben bunu beğendim. Oud zaten çok meşhur bir koku. Bu da İmarat kokusuymuş. Ee, sizlere de inşallah kargolar açılınca gönderirim. Fiyatı da yüz on beş riyal. Şu kutunun fiyatı yüz on beş riyal, yani iki yüz otuz T L ediyor. Bakın burada böyle The Body Shop var. Çok güzel kokuyor. Burada makyajı var. Ee, Arabistan'da özellikle böyle hani kokular, kolonyalar çok meşhur. Parfümleri çok meşhur. Şimdi ben alt kata doğru iniyorum. Ee, ev malzemeleri satan bir e, mağaza var. Çok büyük. Oraya doğru gideceğim.
Sizleri de gezdireceğim. Hem de alacaklarım var. Bu kafe de çok güzel ama kafelerde oturmak yasak. Sadece kahvenizi alıp e, çıkabilirsiniz. Ben az sonra alacağım kahveyi. Şimdi canım istemedi. Şöyle size hazır gelmişken elbiseleri de göstereyim. Hep bana soruyorsunuz bunlar nerede giyiliyor diye. Daha önceden de söylemiştim, Arabistan'da düğünler kız erkek ayrı salonlarda olduğu için, yani iki salon şeklinde olduğu için bu şekilde giyiniyorlar. O yüzden de bol miktarda böyle kıyafetler görebiliyoruz. Evet, işte geldim. Mağaza burası. Burada çok güzel bir feraceci var. Zaten Arabistan abayaları meşhur. Şöyle göstereyim size. Evet, Home Center. Buranın ürünleri hem çok kaliteli hem de çok güzel, çok beğeniyorum. Şimdi dışarıdan şöyle hemen size göstereyim. Bakın mesela şu masa çok güzelmiş. E, üstü mermer görünümlü. Mutfağı da çok şık olur. Fiyatı da gayet iyi. dokuz yüz kırk dokuz riyal. Hadi bakalım içeride daha detaylı gezeriz. Çünkü gerçekten bu mağazayı çok seviyorum. Maskesiz gezmek yasak. Ben sadece video çektiğim için şimdi böyle maskeyi aşağı indirdim. Ama az sonra tekrardan yukarı kaldıracağım. E, videomuzu izleyenler beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni gelenler de kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Bizler böyle sizlere Arabistan'ı, Medine'yi gezdirmeye devam ediyoruz. Bakın daha önceki videolarımda bu A V M'yi çekmiştim ama gerçekten çok güzel. Şöyle hemen sizlere dışarıdan da göstereyim. Böyle köşe takımları falan var. Şu orta sehpayı da beğendim. Böyle ayakları grili çünkü benim oturma odam bej rengi, füme rengi pardon. Renkleri de karıştırdım. Bu şekilde güzel bir kombin yapmışlar ama hoş olmuş. Şimdi içeriye giriyorum. Detaylı bir şekilde sizlere de göstereceğim. Bakın böyle bir yer minderi buldum. Fiyatı yüz elli dokuz riyal. Halit'i böyle bunun üzerine çarşaf örtüp oynaması için bırakabilirim. Çünkü artık dönmeye başladı. Çok seviyor dönmeyi. Bakın mağazada böyle kız çocuklar için pullu pullu battaniyeler var. Tabii bunlar böyle unicorn gibi ama sadece hani yatağın üstüne örtmelik bence. Çünkü hani yatılmaz yani. Benim yastıklarımdan da var. Fiyatları da altmış dokuz riyal. Evet, hadi gidiyoruz şimdi. Gerçekten bu mağazaya girdiğim zaman çıkamıyorum. O kadar güzel şeyler var ki. Şöyle size göstereyim. Mesela bu mumluğun fiyatı on sekiz riyale düşmüş. Sanırım burada indirim var. Şöyle hemen sizlere camları da göstereyim. Çok güzeller ve de çok şıklar. Bakın böyle kristal mumluklar falan var.
Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi? Nasıl buldunuz mağazayı? Başka gezdirmemi istediğiniz böyle değişik mağazalar var mı? Ne tür mağazalar seversiniz? Ben bir mum aşığım. O yüzden her geldiğimde muhakkak, e, mumlara bakıyorum ve alıyorum. Artık ev mumdan geçilmiyor. Çok da güzel kokuyorlar. Böyle fresh mum kokularını çok seviyorum. Burada yine oda parfümleri var. elli dokuz riyal. Şöyle göstereyim size de. Ama önce evin eksiklerini almam lazım. Şimdi, e, oraya doğru ilerleyeceğim. Bakın yine burada böyle benim almış olduğum buhurdanlıktan buldum. Bu şekilde su koyuyorsunuz. iki yüz yirmi dokuz, e, riyal. Burada yine böyle kokuları var. on iki riyal. Buradan koku alıp kendi buhurdanlığımda da kullanabilirim. Çok güzel kokuyor. Bu neymiş? Garden Bliss. Blackberry. Hmm. Ben böyle evde daha fresh kokuları seviyorum. Bakın şöyle bir, e, sofra çekeceğim sizlere. Gayet güzel, beğendim. Hatta bu yemek takımını çok beğendim. Böyle Karaca'nın serisine benziyor. Hem sade hem şık. Şöyle göstereyim. Sadece beyaz ve yanında böyle gold, e, yaldızları var. Bu da çok şık. Az sonra sizlere gezdireceğim zaten, göstereceğim ilerileri. Şöyle şimdi çekmek istedim masayı. Daha önceki videolarımda da bu masayı beğenmiştim. Şöyle size göstereyim. Sandalyeli kırmızı ve siyah olacak şekilde on iki kişilik bir masa. Şöyle göstereyim. Çok şık duruyor. Özellikle ışığı da çok beğendim. Bu şekilde. Zaten Arabistan'ın termosları çok meşhur biliyorsunuz. Ben de termos çok, çok seviyorum ve, e, gelin kızların çeyizinde de olmazsa olmaz. Bakın yine burada çok şık bir masa var. Böyle rengarenk sevenler için. Şöyle üçlü takım yapılmış. Biraz karışık geldi bana ama, e, yine de güzel yani. Hani böyle rengarenk cıvıl cıvıl sevenler için. Şimdi ben şöyle teklilerden de almak istiyorum. üç riyale düşmüş. Böyle kahvaltılık olarak çok güzel olur. Zeytin falan koymak için. Buradan böyle kendiniz istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Takımı oluşturabiliyorsunuz. Burada yine çay fincanları ve kahve fincanları var. Şöyle size de çekmek istedim. Şöyle beğendiğim yemek takımlarından da çekeceğim. Bakın bu çok şık mesela. Böyle bebe mavisiyle gold'un uyumu çok güzel olmuş. Aa, bu da çok güzel. Şöyle göstereyim. Takım olarak kırk dört parça, fiyatı altı yüz kırk dokuz.
Burada yine Türk kahvesi takımları var. Çok güzel bu. Şöyle göstereyim. Yeni gelmiş sanırım. Şimdi burada böyle kaşık beğendim. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz riyal. Bakın tamamen gold. Bu da gold ve gümüş olarak bu kısımları mat. Bunu daha çok beğendim ama. Ee, şimdi alacağım ama kararsızım. Ee, siz de aşağı yorumlarınızı yazarsanız çünkü merak ediyorum. Eğer almamış olursam sizlerin seçimiyle birlikte beraber karar vermiş oluruz. Burada e, rose gold var ama bunu beğenmedim pek fazla. Burada tamamen gümüş olan var. Bu şekilde. Bu on altı adet. Sanırım dört kere dört on altı, yani dört kişilik bir servis bu. Karar veremedim. Bir de burada bu şekilde işlemeli bir gold var. Full gold olan. Bu da yüz elli dokuz riyal. Şimdi ben bir tane seçtim aldım ama, e, sürpriz olsun size. Devam ediyorum alışverişime. Bu şekilde böyle bir sepet buldum. Çok güzel. Kirli sepeti olarak kullanmaya kıyamam muhtemelen. Bakın şöyle fiyatları da elli riyal, gayet iyi. Bakın bu şekilde çok güzel. Hatta bebeğin böyle bezlerini, işte bebe yağını falan koymak için bile odaya çok güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle size hemen çıkarıp göstereceğim. Bu mağazada ne ararsanız var. Yok yok yani onu söyleyeyim. Her şey var bu mağazada. Şimdi şöyle sehpalara falan bakıyorum. He, burada ayakkabılık falan var. Puflar var. Çok güzel. yüz dokuz, yüz yirmi dokuz riyal. Hmm. Burada yine böyle saatler var. Bakın bu şekilde hediyelik olarak çok güzel olur. Burada yine saatler var. Şöyle size de göstereyim. Bakın böyle çok değişik saat modelleri mevcut. Burada böyle tablolar var. Bakın şu tablo güzelmiş. Evet, şimdi ayna reyonuna geldim. Burada kendimi kaybedebilirim. Bakın bu aynayı beğendim. Maske var şu an. E, sesim çıkıyor mu bilmiyorum.
Çok güzel. Fiyatı da sekiz yüz, sekiz yüz riyal. Bir de bu var. Bu da güzel. Bu da bin üç yüz riyal. Ama şu daha iyi sanırım. Hani böyle eve koyunca böyle bir genişlik veriyor odaya. O şekilde düşünüyorum. Bakın böyle burada bir sürü aynalar var. Hepsi de çok güzel. Bakın burada böyle çok güzel, e, lambalar var. Şöyle göstereyim. Çok değişik, e, lambalar var. Fiyatları da üç yüz, üç yüz elli. Mesela şunun fiyatı altı yüz doksan dokuz ama çok şık, farklı bir model. Oturma odası böyle ahşap olanlara güzel gider. Ama bizim oturma odamız gold. O yüzden şimdi oraya doğru gidiyorum. Hı, bunu beğendim. Şöyle şimdi fiyatını soracağım. Kam hali? Fiyatı da dört yüz yirmi dokuz riyal. Ama çok güzel, taşlı falan böyle. Hem şık hem sade. Sade. <laughs> Neresi sade? Beğendim ama. Bakın böyle bu yatağı beğendim. Çok güzel. Şöyle, e, hem çocuklar için ikili bir şekilde alınabilir. Fiyatı da bin dokuz yüz doksan dokuz. Yok, bin yüz doksan dokuz yani bin iki yüz yapıyor. İki buçuk. iki bin beş yüz T L diyelim. Bakar mısınız? Çok beğendim. Sanırım bu yeni gelmiş. Çünkü gold ve krem uyumunu çok seviyorum. Çok da güzel olmuş. Şöyle hemen size de çekmek istedim. Şu köşeye bayıldım. Biraz yoruldum gezmekten ve bir şeyler taşımaktan. Çünkü, e, aldıklarım bayağı bir ağır. Sepet almamıştım kasanın oradan. E, şimdi elimde taşıyorum maalesef. Şöyle size hemen, e, sunumu çekmek istiyorum. Şu tepsiyi çok beğendim. yüz yirmi dokuz riyal. Bakın böyle metal bir tepsi. Bu şekilde bir, e, servis yapmışlar ama çok şık olmuş. Şu beğendiğim takım da burada. Çok güzel olmuş. Şöyle size biraz daha gezdireyim. Çünkü az sonra, e, çıkacağım. Çocuklarım beni bekler. Alacaklarımı aldım zaten. Bakın yine burada bir anne yanı yatağı var. Fiyatı da sekiz yüz kırk dokuz riyal. Bu da çok güzel. Bakın şöyle. Halil'le Halit için oda yapacağız yeni evimizde. O yüzden hani böyle küçük bir yatak almak istemiyorum. Bu ara gold ve krem uyumuna taktım. Bu ışığın fiyatı da dört yüz kırk dokuz riyal. Merhabalar. Diğer telefonun şarjı bittiği için, e, bugün bununla sizlere video çekiyorum.
Bakın yine burada böyle bir takım buldum. Fiyatı da on bin. Ama ben böyle koyu renkleri sevmiyorum. Salonum, e, krem. Oturma odamda böyle füme tarzı. Tabii füme de koyu oluyor ama. Şöylesi hemen girişte kullanılan aynaları da çekeyim. Bu saati aldım. Bu şekilde gold. Bu takımı aldım. Hadi dayanamadım, göstereyim size yine bu şekilde. Bir de servis tabakları aldım. Bu şekilde yarın eşime güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Sizlere de çekerim. Resmen mağazayı biz kapattık. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. İnşallah ev alışverişimizin devamı da olacak. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Aldığım her şey üç yüz riyal tuttu. Yaklaşık altı yüz T L falan ediyor. Bir de kızlar çalışıyor mu diye soruyorsunuz. Evet, mağazada kızlar da çalışıyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde eğer değiştirmek istersem de iki gün sürem var. O şekilde değiştirebilirim. O zaman yarın görüşürüz. Evet, şimdi mağaza kapanıyor. Ama kapanmadan önce hemen sizlere şöyle bir havuzu da çekmek istiyorum. Bayağı olmuştu çünkü buraya gelmeyeli. Bakın bu şekilde. Resmen biz kapattık mağazayı. Ne taraftan gelmiştim? He, kahve alacaktım ama geç kaldım. Her yer kapandı. Bir gün size bu mağazayı gezdiririm. Gerçekten gold ve krem uyumu ancak bu kadar güzel olabilir. Bakar mısınız? Şimdi kapattılar ama dışarıdan çekeyim. Burada görmüş olduklarınız düğünlerde takıları bu şekilde servis ediyorlar. Hani direkt getirip kutudan, e, kuyumcudan aldıkları takıları değil de direkt buna böyle, e, konsept yapıp o şekilde takı, takı takılıyor geline. Bir de konuşabilseydim, konuşamadım. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim var. Bakın. İçerisi zaten yıkılıyor. Burada gerçekten gelinlere çok fazla önem veriliyor. Şöyle göstereyim size de. Termosa bakar mısınız? Termos bile krem ve gold uyumu. Yine burada bir abiye mağazası görüyorum bu şekilde. Kahve yeri var, kapalı ama.
Evet, bugünkü alışverişimizin sonuna geldik. Ee, geç geldiğim için çok fazla istediklerimi alıp yetiştiremedim ama yarın inşallah rahat bir alışveriş daha yapacağım. Arabayı dışarı park etmiştim. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bu arada size sürpriz olsun demiştim ama dayanamayıp çektim hangi, e, çatal kaşık takımını aldığımı. Gerçekten hem gold hem gümüş olması beni ikna etti diyebilirim. Çok beğendim. E, sunum yaparken de sizlerle paylaşmaya çalışırım. Beni de evinizde ağırladığınız için hepinize tekrardan çok teşekkürler.